Merhaba herkese. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Güzel enerjilerdeyizdir diye ümit ediyorum. Arkadaşlar bugün ikiz alev çift ruh açılımı yapacağım. Biliyorsunuz ki yeni ayımıza girdik. İkizler yeni ayına girdik. Hemen bu aydan sonra yani bir sonraki günde yapmak istedim ki enerjiler hani nasıl değişmiş, ne fark olmuş diye. O yüzden İkizler iletişimdir ve ben bu süreçte olan insanların, iletişimi olmayan insanların iletişiminin açılacağını düşünüyorum. En azından bu yeni ay bitene kadar ve bundan sonraki evrelerde daha bir akış hızlı olacak diye düşünüyorum ki zaten Merkür de hızlı bir gezegendir. İletişim olarak düşünüyorum ki bize fayda sağlayacaktır. Çoğu insan yararlanacaktır. Tabii ki de şöyle yapabiliriz. Astroloji haritamızdan hangi gezegenimize düşüyorsa, yani hangi evimize düşüyorsa orada katkı sağlayacaktır bize. Ya veya da <clears throat> yani ne sağladığını evlerimizden görebiliriz. Böyle demek istedim. Evet, biliyorsunuz ki bu yeni aylar aslında bir döngü bitiyor. Bir şey farkındalığımız oluyor veya açılıyor. Bu spiritüel bağlı olan insanlarda da böyle oluyor. Yeni yeni bir şeyler fark edebiliriz. Genelde de şu oluyor arkadaşlar. Bazen dolunaylar, bazen yeni aylara girmeden ya bir hafta ya bir hafta sonra yoğun enerji hissedebiliyoruz. Kendimizi baskılanmış, üzüntüde, depresif bir enerjide hissedebiliyoruz. Çünkü enerji işte belki karşı taraftan akış hızı değişiyor çünkü. Böyle şeylerle karşılaşmamız çok normal. Bunları baskılamadan yaşayıp kabullenip mesela kapatıp önümüze bakmak daha güzel olacaktır. Duygularımızın iniş ve çıkışlarımıza dikkat edelim. Onu demek istiyorum yani. Evet. Şimdi şuna bakacağım. Evet. İkiz alev sürecindeki ikiz aleviniz veya çift ruhunuz şu anda nasıl ilerliyor süreç olarak, ne düşünüyor? Ona bakalım istiyorum. Evet. Şunları bir alalım. Evet, bakalım.
İkiz aleviniz şu anda veya çift ruhunuz, ikisine niyet ediyorum. Nasıl bir enerjide? Bu ikizler yeni ayında ona nasıl bir katkı sağlamış diye bakacağız. Evet. Kamera batmış. Evet. Bu kart düştü. Evet, şimdi bakalım kartlarımıza. Evet, tam da zaten tahmin ettiğim gibi. Bu bakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Diğer yarınız şu anda yani kafasında, zihninde böyle öncelikle üzüntü yaşamış. Belki hayatıyla, belki sizinle ama geçmişte böyle üzülmüş. Hani belki size karşı çok rahat davrandı. Hani size karşı tam istediklerinizi geçmişte vermedi. Bu konuyla ilgili de şimdi siz enerjinizi çekmişsiniz ve hani belki ona karşı biraz mesafe koydunuz veya tavrınızı fark etti. Bu yüzden bu insan hani çok üzülmüş. Şu anda yanlış bir yola girdiğini düşünüyor. Ve hani bu yeni ay başında da zaten girmeden belki de hani ajitasyona girmiş biraz. Düşünce akışı hızı dediğim gibi üzülmüş olabilir, stres yapmış. Belki dediğim gibi çok boş vermişti. Artık hani bunun yanlış olduğunu fark etmiş. Çünkü bunun için acı çektiğini, üzüldüğünü fark etmiş bu insan ve hani bununla ilgili stres yapmış. Çünkü içini kemiren şeyler olmuş. Hani sizinle ilgili de olabilir bu. Acaba yanında başkası var mı? Hani mutlu mu? Ne yapıyor? Ne ediyor diye çok düşünmeye başlamış ve hani Bu durum onun için üzücü bir duruma girmiş. Zihnen yani üzgünmüş. Onu görüyorum ve hani artık değiştirmek istemiş. Bir araya gelip artık bir arada olalım istemiş sizinle ve hani bu durumla ilgili strese girmiş. Ne yapmalıyım, nasıl gitmeliyim? Kafasında kuruntular oluşmuş ama artık 22 sayısı da var burada. Bana şunu hissettiriyor. Geyik de var. Bunlar son sınavdan bahseder ve bence son sınavını vermiş bu yeni aydan önce ve artık aziz, bilgeliktir. Ona ilahi sistemden bir enerji akmış. Onu görüyorum. Artık sistem onu bu yeni ayda bilgilendirmiş. Artık bu insan geçmişte sınavını vermiş ve artık kalbini temiz, size temiz, saflıkla gelmeyi, hani bakın burada da kuşlar var, burada da kuşlar var. Yani bu insana ilahi sistemden bilgi akıyor. Çünkü yola çıkması için. Yani bakın burada bana ne hissettirdi? Şunu hissettirdi. Her ne kadar aranızda, yani diğer yarınızla mesela çift ruh olsun, her ne kadar bazen zıtlıklar oluşsa da, her ne kadar bazen tartışmalar da olsa, her ne kadar bazen dönüşümler için ayrı olsak da, burada bize sistemsel olarak farklı bile olsak hep aslında bir aradayız, bir bütünüz. Sistemin aklınızdaki insana aktardığını ben görüyorum. Enerjiyi, bağı, o saf ve samimilik duygusunu. Bakın dostlukta da aptal yürekte de aynı şeydir. Koşulsuz samimi bir sevgidir. Ben de bunu görüyorum. Aklınızdaki insan geçmişte sınavını vermiş ve artık hani sistem onu hareketlendirmeye başlamış. Şu anda da zaten sistemsel olarak şunu görüyorum. Bu insan son sınavını vermiş ve sistem ona bilgi yağdırıyor, yağıyor ona karşı. Çünkü artık barış, birlikte olmanızın zamanı gelmiş bu yeni ayda. O yüzden bu insanın bir yolculuğa çıkması lazım. Artık bulunduğu yerden ayrılması lazım. Size doğru bir yolculuk yapması lazım. Çünkü bunu ilahi sistem istiyor. Her anda atılım, bir adım atacak. Yeniden var olmak için, sizinle bir arada olmak için ve bana şundan da hissettirdi. Artık sizin dilekleriniz gerçek olacak. Hani siz bu insanla ilgili belki bir dilek dilemiş olabilirsiniz. Artık bu dilediğiniz dilek gerçek olacak. Çünkü bu gerçekleştirecek. Artık ilahi sistemin bence zamanı gelmiş bu yeni ayda ve artık Bu insanla ilgili kendinizi eliniz kolunuz bağlı hissetmiş olabilirsiniz. Hani ne yapsam belki de olmuyor veya ne yapmalıyım? Artık onun ne yaptığını bile anlayamıyorum diyemiş olabilirsiniz ama bu durum değişecek. Çünkü o size geldikten sonra çok mutlu olacaksınız. Beraber güzel vakitler, güzel zamanlar geçireceksiniz. Hatta bana şundan da bahsetti. Sanki her şey önemsiz, yani onunla ilgili her şey daha güzel, samimi, daha güzel bir şekilde akışta gelecek. Ben bunu görüyorum. Bu insan size samimi bir şekilde gelecek. Yani olması gerektiği gibi gelecek. Doğal gelecek ve stres yapmış bu insan. Hani size karşı kaygıları varmış çünkü. Acı çekmiş olabilir. Yani dışarıda mutluymuş gibi gösteriyorsa bu insan altta mutsuz aslında. Acı çekiyor ve hani bu yüzden kaygıları var aslında. Hani ilerlediğini, belki sizden uzaklaştığını düşünüyor ama pat diye düşeceğini düşünüyor sanki gittikçe ve hani ne yapsa da kafasındaki kuruntular bitmemiş ve kalbinden sizi hiç çıkartamamış bu insan. Her ne kadar hani umursamıyorum dese de yapamamış. Ve dediğim gibi bu insan artık sınavlarını vermiş. Ve bu insana dediğim gibi sistemsel olarak bilgi geliyor. Sistem onu artık uyarıyor. Hadi bir şeyler yapman gerekiyor diye ve artık bunun bilgeliği bu insana ulaşmış. Çünkü aranızdaki artık barış, birleşme olması gerekiyor ve sizin bir yolculuğa çıkmanız gerekiyor beraber. Artık ilerlemeniz gerekiyor. Bir sonraki seviyeye belki de geçeceksiniz bu insanla. İşte bunu başlatacak olan da karşıdaki insan ve yani her an adım atabilir olarak görüyorum ben bunu. Çünkü artık var olmanız gerekiyor. Artık birleşmeniz gerekiyor. Sistemsel olarak bu düzenin de oturması gerekiyor. Çünkü siz beklemişsiniz. Gerçekten onu beklemişsiniz. Bununla ilgili ve aranızdaki şeyliği, yani aranızdaki dostane duygulara da inanmışsınız. Yani dostluk dediğimde şundan, samimilikten bahsediyorum. Gerçekten hani doğal ve samimi duygulardan, her ne kadar siz önünüzü göremeseniz de onunla mutlu olacağınıza hep inanmışsınız kalbinizde. Hep hani bunun için siz de işte bir yola çıkmışsınız. Belki onun aranıza mesafe koymuşsunuz ama bu sizin için çok güzel olmuş. Çünkü bu sizin mutluluğunuza açan bir yol olmuş ve Böyle ilerlemişsiniz. Dediğim gibi artık o geçmiş süreci bitmiş. Kaygılar, üzüntüler, onun kaygıları, sizin kaygılarınız, artık bunlar bitiyor diyor. Çünkü siz bu yolda hem belki evrene hizmet ettiniz. Belki kendinizi yükselttiniz. Artık belki de siz çok veriyordunuz. Artık vermemeyi öğrendiniz. Değiştiniz artık ve olgunlaştınız. Karşınızda insan da otomatik olarak olgunlaşıyor çünkü. İşte bununla ilgili artık bir yolculuğa çıkma zamanınız gelmiş. Yeni ay sürecinde böyle görüyorum. Peki başka ne söyleyebilir? Bunları alalım. Evet. Aklınızdaki insan, yani diğer yarınız çok güzel ilerlemiş ve ben onu görüyorum. Yani sistem onu ilerletiyor. Peki. Bakalım. Diğer yarınız. <clears throat> Yani ben yolda gördüm. Her an gelebilir. Bazı insanlar için diyorum. Yani kolektif bir açılım sonuçta ama. Evet. Bakalım. <clears throat> Evet. Şöyle bakalım. Bakın çok güzel. Bu kartı çok seviyorum. Ben dolunayları da çok seviyorum. Çok güzel böyle enerji var. Bilmiyorum size böyle mi? Ama çok güzel bir enerji geliyor bana dolunaylarda.
Evet. Şu anda sizinle ilgili şunu düşünüyor. Diyor ki ben geçmişte ona cimri davrandım diyor. Yani duygularımı tam ifade etmedim veya ona davranmam gerektiği gibi davranmadım. Belki açgözlülük yaptım. Hatta daha çok yaptım. Hani siz çok gittiniz, belki o gelmedi, siz çok verdiniz, o hiç vermedi. Hep sizden bekledi. Hep sizin adanmışlığınızla yetindi belki de. İşte buradan da bir haksızlık oluştu. İşte sizin enerjinizden almış çünkü bu insan. Sizin enerjiniz çok yüksekmiş. Ona geçmişte verici davranmışsınız. Belki şey de olabilir. Yani sizi kıracak bir şeyler de yapmış olabilir. Siz geldikçe o kaçıyor olabilir. Böyle şeyler olmuş olabilir. Ama bana şunu hissettirdi bu insan. Bu insan her ne kadar hani şöyle hissettirdi. Etrafına baksa da başka insanlara baksa da sizden daha iyi olamayacağını görmüş bu insan. İşte hani o yüzden, çünkü sizin diğer yarınızı olduğunu anlamış bu insan. Belki dediğim gibi uzaklaştı sizden. Yeni olasılıklara baktı ama bu insan sizin onun için çok fazlası olduğunu düşünmüş. Yani sizden daha değerli başka bir şey olmayacağını düşünmüş. Bu yüzden bu insan artık size kendini adamış. Haksızlık yaptıysa dediğim gibi adalet karşılığı olacak. O size alma verme dengesi tam değilse verecek. Çünkü artık bu insan size değer veriyor. Çünkü diğer yarınız olduğunu düşünüyor ve bu konuyu çok düşünüyor. Bilmiyorum, belki de bazılarınınki evren çünkü sistemsel olarak uyandırmaya başlamıştı. Yeni uyananlar da olmuş olabilir. Onu görüyorum. Ama dediğim gibi geçmiş enerjisinde bu insanda size onu çok vermişsiniz. Bu da bu insanda duygularına cimri davranmış. Çünkü vermek istememiş, göstermek istememiş. Belki küçük küçük adımlar attı. Küçük küçük şeyler sundu. Ama artık bu bitiyor. Artık değişiyor bu. Çünkü bu insan her ne kadar belki dediğim gibi sizden daha değerli bir şey olmadığını fark etmiş. Ve artık bunu kabullenmiş, sizin değerinizi kabullenmiş. Bu konuyu çok düşünmüş çünkü bu insan size kendini adamış bu insan. Artık teslim olmuş, bu yolculuğa teslim olmuş. Artık çünkü bu insan dediğim gibi artık küçük halinin de ötesine çıkmış. Yani bu insan sizinle nişanlanmak, sözlenmek, ileriye gitmek düşüncelerinde ve bakın burada Yunuslar vardır. Bu da zaten ruhsallıktan, yani çift ruh veya ikiz alevden bahsedebilir.
Ya ben şunu çok hissediyorum. Bu insanın içine doğuyor. Yani su da var burada. Duygulardan bahseder. Sistem bu insanın duygularını yoğunlaştırıyor yani. Özellikle burada ay, gecelerden bahsediyorum. Geceliğin bu insanın duyguları çok yoğunlaşmış olabilir. Yoğunlaşıyor olabilir. Sistemsel olarak hani içinde onun yoğunlaşan duyguları var. Size bağlıyor sistem. Hani ilahi sistem onu her ne kadar o size geçmişte böyle davransa da artık o bitmiş. Artık bu insan size değer veriyor. Sizinle ilgili bir gelecek düşünüyor ve dediğim gibi duyguları yoğun. Sistemsel olarak da bu yoğunlaştırılıyor zaten. Onu görüyorum. Yani şunu da hissettirdi bana. Siz hani böyle kurak, hani böyle hani eksik onu hissettirdi. Yani her ne kadar sizsiz olduğunda yarım. Hani bunu görmüş bu insan. Üzüldüğünü, gerçekten sizin değerinizi bunu anlamış bir insan ve şu anda da onu düşünüyor. Diyor ki ben ona belki geçmişte açgözlü davrandım. O bana verdi, belki ben değerini fark edemedim, anlayamadım. Veya tam istediği gibi biri olamadım. O çok enerji bir insandı. O çok hani enerjisi yüksek bir insandı. Ama ben hani ondan gitmeyi de düşündüm. Belki de gittim ama fark ettim ki hani onundan daha değerli hiçbir şey yok. O yüzden kendimi adadım ve bu konuları ben çok düşündüm. Belki de diğer yarımın olduğunu hissediyorum veya öğrendim. İşte bu yüzden de onunla bir gelecek kurmayı istiyorum. İleriye götürmeyi. Artık hani fark ettim çünkü diyor. Ben artık bunların yanlış olduğunu, artık bu kalıplardan çıktım, farklı bir kalıba çıktım diyor ve artık iç sesimi dinliyorum diyor. İç sesim de bana onun, yani bana size yoğun duyguların olduğunu söylüyor. Ben yoğunlaşıyor diyor. Benim ona karşı duygularım çok yoğun ve yoğunlaşıyor diyor. Sistemsel olarak da diyor. Her ne kadar belki duygularımı göstermemeye içimde bastırsam da diyor olmuyor. Zihnim onu çok düşünüyor diyor. Hem de diyor duygularım ona çok yüksek, yoğun diyor. Yani çok yoğunlaşıyor diyor. Her ne kadar göstermesem de içimde böyle diyor ve ben ona kendimi adadım. Ben bir yola çıktım, ona geleceğim diyor. İşte bakın burada da dolunay var zaten, yeni aydır. Yani bu yeni ayda ben çoğu insanın iletişime geçeceğini hissediyorum, düşünüyorum. Umarım çoğunuz da faydalanırsınızdır. Böyle düşünüyorum ve Ben bugün sistemin aklınızdaki, yani diğer yarınızı hangi duruma getirmiş, bu yeni ay hangi duruma getirmiş ona baktım ve de sizinle ilgili bu insan ne düşünüyor ona baktım. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve enerjiler uymuştur ki ben şunu düşünüyorum. Kolektif bir açılım ama en azından küçük bir ayrıntı bile size etki sağlayacaktır. Hani bunun farkındayım. Böyle düşünüyorum yani. Siz de böyle düşünün. İlla ki bir nokta sizin dokunacaktır ve o noktayı alıp değerlendirirsek bize fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü siz de bu yolculukta bence çok ilerlediniz ve sürekli kendinize yatırım yaptınız. Kendinize yatırım yaptıkça karşınızdaki insandan bunun karşılığını göreceksinizdir. Yani sistemde böyledir. Bir şey sunarsan karşılığını alırsın. İlla ki görürsün ki gerçekten bu yola emek veren insanlar karşılığını alacaklar. Onu görüyorum ve böyle düşünüyorum. Umarım siz de karşılığınızı alırsınızdır. Dediğim gibi her bir şekilde bizim, yani beklemenin bile bir döngüsü vardır. Uzun sürmez. Yani illa ki bir yerde biter. Bittiği zaman da yeni bir döngü başlar. Her şekilde. Hani mesela bir sınavı verirsin, o sınav biter, tekrar bir döngü başlar. Bu yol da böyle bir yol. İlerleyeceğiz illaki. Onu düşünüyorum. Ama nasıl ki biz anlarsak, kavrarsak bizden geçiyor biraz da. Ben böyle düşünüyorum şahsen bir psikolog olarak. Sizin de böyle düşünmenizi istiyorum. Çünkü insan zihni, beyni, psikolojisi çok gelişmiş ve altta yatan çok şey barındırır. Aslında biz fark edemeyiz ama dediğim gibi böyle düşünüyorum ki çok güzel enerjiler çıktı. Ben çok güzel hissettim ve gördüm. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdiden ben sizin hepinizin bayramınızı kutluyorum. Umarım bu daha da iyi olursunuz. Öyle düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel güzel yorumlar bırakabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve de bu konularla ilgili danışmanlık için bana ulaşabilirsiniz. Yorumu bırakıyorum zaten. Kendinize çok çok iyi bakın.